Arkadaşlar bugün arkadaşımla YouTube videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve götürüyor beni.
Evi daha kurmadık.
Tamam, kuracağız ama yani.
Belinay'ın kardeşi yanımızda.
O yüzden bebek ya. Bakın konuşuyor bebek daha.
Evet,
Dün de saçımı çekmişti. Aa demiştim.
Ana seni bıraktım. Bakayım istek.
Emziğimi çıkartacaktım. Ne yaptın?
Mama istiyor mu?
İstemiyorum.
Süt istiyor musun?
Yok, istemiyorum.
İstiyor musun?
İstemiyorum.
Ne bileyim. Dolduruyor. <laughs> İsteğe bas.
İsteğim basayım. Yok, ben her şeyim gelince. 2 şey 3 şey gelsin öyle. Açtım, tamam açtım.
Aa.
Ben süt istiyorum. Emziğim var ağzımda.
Oldu. Baba.
Ne yapıyorsunuz ya? Ağzımı kapat.
Çalkala çalkala. Hop. Çalkala.
Tüküreyim mi sana?
Sakın. Ya.
<laughs>
Leş gibi oldu.
Tuvaletim geldiğinde ben sana yapacağımı biliyorum. Bana şu an bir saatte bir süt içiremedi.
Çalkalıyorum çünkü. Gidelim. Başka istediğim şey?
Bakayım.
Ana buraya mı gelecek? Neyse.
Aa, eve giremiyorsun. Git kapıyı aç.
Ağlıyor.
Tuvaletim var, tuvaletim. Aa, tuvaletim var. Hepsi.
Aga şimdi.
Dur, daha yapma. İsteğimi yapma sakın. Sakın bir istek daha vereceğim.
Sakın sakın, hayır hayır hayır.
İninin.
Ben oturamıyorum.
<laughs> Kaç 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 kaç. Ağlarım, bırak beni. Kaç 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 kaç.
Tamam gel yaptım, al gel o zaman.
Tam geldim.
Ay.
Oturalım şuraya. Otur.
Ya nan niye oturuyorsun? Kaldırsana.
Ben de oturayım yanına bari.
Ben kalkamıyorum.
<laughs>
Heh.
Nereye gidiyoruz?
Buradan çıkalım. Senin ihtiyaçların gelmiş. Yine hastane, araba, bir de şey var.
Ki resim.
Araba. Banyomda varmış. Banyo ve lavabo.
Al sana kız olduğun için pembeyi veriyorum.
Ben mor isterdim ama mor yok şansıma. Bütün renklerden korsalarmış.
B bebeğim B. Uçurtma alsana.
İstemiyorum ben uçurtma.
Mavi.
Şimdi sana her şeyi bastıracağım. Şu ikisi de olsun bir dakika.
Onları da o şeyleri de evde yaptıracağım Belinay, tamam mı? Lavaboyu, banyoyu falan, tamam.
Tamam.
Çünkü hastanem var, hastane.
Buraya girme, niye giriyorsun? Ne oldu aşkım? Bana mı bakacaksın? Gel.
Anne.
Ne oldu?
Hastaneye geliyorum.
Bak bebek.
Bebek kayıyor.
Ağlıyor. Ağlıyor. Gördün mü? Bebek ağlıyor. Dur bir alma, emziğimi çıkartacağım. Bırak beni yere. Dur ben ineyim. Emzik tamam al. <gasps> Ağlıyor bebek. Gördün mü?
Bebek.
Belinay.
Bebek. Bebek kayıyor.
Resmini de yaptıralım, eve gideceğiz. Banyonu, lavabonu, dikiş bir şey var. Onu da yaptırayım burada.
Bebek kayıyor.
Neyi?
Bir bu yatırıp bir şey yapıyor.
Hayır burada yaptırma. Evde yaptırıyorsun onu.
Karnını buldu.
Git resim yaptır bana. Olur mu?
Resim. Bir tane daha altını yıkama şeyi gelmiş.
Erkek buldu anne.
Bestak mı?
Anne. Bebek.
Resim çizelim resim.
Al.
Bebek kayıyor.
Sanat gösterisi yap.
Ben niye burada kitap tutuyorum?
Bebek kayıyor.
Bakalım ne çizdin lan, bu ne?
Anne ben... <laughs> Anne kız çizdim, seni çizdim.
Bravo, çok güzel çizmişsin valla. Başka istediğin?
Başka istediğin?
Evde ev olarak.
Gidiyoruz eve. Biraz parkta da oynayayım lütfen.
Tamam.
Bütün isteklerim gelene kadar parkta oynayacağım. Anne beni... Şimdi ben buradan düşersem gününü görürsün anne. Saçından tutuyorum.
Seni nasıl koyabiliyorum içerine?
İçerisine şu bebek yerlerine git. Bebek bacakları koymaya. Heh.
Şu mu?
Evet evet. Bu değil diğeri.
Ya.
Sen oturmuyorsun. SRYT 891'e otur diyor. Heh. Sıra sende, bin.
Geç.
Otura bas.
Niye öyle?
Ben ağlamıyorum. Başkası ağlıyor. Bakayım ihtiyaçlarıma. Yok daha hiçbiri olmamış.
Çocuklar da bilmiyor.
Alma Elif o kızı.
Hangi kız? Almayacağım.
Anne inelim mi? Başım döndü. İndim ben anne.
İnelim. Aa, tamam gel kucağıma.
Anne gel paten sürelim yarış pistinde.
Tamam. Diğer pist neresi?
Burası işte.
Aha şurası.
Patenini al. Bana niye pembe paten aldınız? Ben pembeyi de seviyorum ama sarıyı seviyorum. Sarı paten aldınız bana. Saçım sarı olduğu için.
Eve ışınlanmışım.
<laughs> Şimdi evden buraya gel. <laughs>
Vadet edeyim.
Hayır gitmeyelim. Bak burası park. Hadi gel kaydırayım seni.
Elinin yakını yapmışım evi.
Kaydırdım.
Geldim. Tersizim.
Geldin mi anne? Çabuk şeyini giy, patenini. Mor paten yok olduğu için mavi. Bir.
Başla.
Dur. Dur dur başlamadı yarışı.
Tamam geliyorum.
Koş koş. Gıttırı gıttı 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 gıttı.
Ananı, ananı.
Ben kazandım.
Hayır ben tekrardan gittim.
Bana ne, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Ben kazandım.
Neredesin?
Buradayım.
Kayacağım ben.
Anne ihtiyaçlarımı getirdim.
Oo, nasıl dönme?
4 tane ihtiyacım var.
Gel uykun da varmış hem yatarsın. Gel kucağıma.
Beni ilk yatırma, en son yatır. Hiç yatmayı sevmem.
İşte en son yatıracağım.
Şimdi sana bir şey yazacağım, ona bak, tamam mı? Bak yazıdan. Çünkü bunu söyleyemem.
Şuradan mı bakacağım?
Hı. Yazdım bak. Görüyorsun değil mi adı?
Hayır. Sen.
Sen.
Bu yüzden dua kılacağız arkadaşlar.
Bugün
Emre abimin doğum günü.
kutlayacak mısın?
Biliyorsun. Biliyorsun öldü. İşte dua yapacağız, dua kılacağız. Dua kılacağız. Ben de şeyden bir tane YouTube'dan dua açacağım. Sonra
Tamam. Ay top istiyorum bebe.
ben nasıl çıktım?
Bismillah bin tane şey geldi şimdi.
Altını da bağlayacaktım değil mi?
Evet.
O yüzden bir tanesini aşağıya. Yok sonra.
Gıdı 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 gıdı. Şimdi üstüne yapacağımı biliyorsun.
Değil mi? Ne yapacağım?
Hadi bezimi değiştir. Ben ne yapacağımı biliyorum sana. Değiştirsene.
Gazımı geri çıkardım. Başka neyim var?
Başka yemeğim var, aşağıya git. Banyo banyo. Buradan çıkmamışken. Şimdi üstüne sabunlu su dökeceğim.
Hayır.
Kovaya koy. Şimdi benim üstüme sürt. Üstüme sürt. Tekrar kovaya koy. Tekrar koy.
Hani üstüme şey yapacak?
Yapmadım.
Thank you. Alamadım.
<laughs> Ala basmadın ki alamadın.
Başka?
Başka bir de yemek.
Aha akşam olmuş, yatacağız. Çabuk yatalım.
Çabuk yemek yemek. Şu yemekten ha. Heh, o kutudaki. Anne bir de suyumu içeyim yatarken.
Hemen ne oluyor?
Parka gidelim. Alsana beni. Yedirdin mi? Diğerine koyacaksın.
Hayır yedirtemiyorum.
Diğerine koy. Diğerine. Heh. Koy. Şimdi tüküreceğim sana.
Hemen tükürme, hızlıca bitti mi?
Tükürmedim.
Başka bir şey var mı?
Başka şey var.
İnsene.
İnmiyor.
Uykum gelmiş.
Dur dur. Dur, uykuya götürmeden suyumu ver.
Aga bu ne?
Tamam, şimdi uykuya götürebilirsin. Git yukarıda içir, tamam mı? Yoksa senle küserim. Yukarıya git, yukarıda içir. Tamam, içir. Çalkala çalkala. Tükürdüm yüzüne.
Uykum geldi benim. Salla beni.
Dur. Ama sallayacağım mı? Olmuyor. Pembe rengi ben seçtim galiba. Yat sen.
Kalktım kalktım.
Bende niye yat yok hiç?
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Anlamadım ya.